Pönçük. Pis. Pönçük. Pönçük. Bana bak bana. Pis. Pönçük. Boğazına indi. Pönçük.
Yok aa dokundu.
O sası olmuyor mu sarması?
He?
Sarması sası olmuyor mu?
Yapıyor da daha lezzetli oluyor.
Lahana gibi lezzetli olmaz ama. Aha vallahi.
Aa istiyorsan sertsin.
Vallahi istemiyorum babaanne. Benim canım tutmuyor. Asma vardı o günü toplayacaktım, geri vazgeçtim. Öyle de güzel taze asma var ki Mustafa abi şey çıkartmış.
He?
Mustafa abi böyle ağaçlar dibine koymuş, ağaca çıkartmış. Yol kenarında ot yaptığım yerde.
Neyi?
Asma yaprağı.
O da güzel oluyor işin, doldur da işin.
Ya kışı değil. Ya şimdi sarmaya benim mecalim yok.
<laughs> Getir bunu.
Pöçük gel. Pöçük gel. Gel kızım gel buraya gel.
Kesuk kesuk bilmem.
Gel.
E, onu yiyeceksin, getir dedim.
Onu yeme annesi yeme.
Onu ben dur yedirmişim, dayı da yedi. Salak.
Yok.
Yeme selam yeme. <coughs> Bu ot beni boğdu öksürdü. Alerjim var ya. Ondan turşu mu koyacaksın kavuracak mısın?
Bu da pişirsen yaprağı da pişir dedi, kavur dedi. Sarımsaklı çok güzel oluyor dedi.
He,
Ya.
Batıyorum.
sarımsağla güzel oluyor da.
E yap yapıyorsun, ben yapamam onlarla uğraşamam.
Vallahi uğraşamam ki.
Ben de uğraşamam onu.
Ay ya boncuk.
Evet, evet, tatlısını yiyor.
<coughs> Boncuk boncuk.
Boncuk yapma kızım. Pöçük. Pöçük.
Ay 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 ay.
Erdem, Erdem. Beni vurmayın.